Sevgili çocuklar. Bugün 23 Nisan. Evet, bugün 23 Nisan sizlerin bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepinize mutlu, huzurlu, nice nice bayramlar diliyorum çocuklar. Umarım önümüzdeki sene 23 Nisan geldiğinde hep beraber sizlerle birlikte, hep birlikte çocuklar inşallah bu 23 Nisan'ı meydanlarda, okullarımızın bahçesinde, her yerde coşkuyla kutlarız diye ümit ediyorum. Peki bugün ne yapacağız sizlerle çocuklar? Evet, söylemiştim bunu. Demiştim ki bundan sonra pazar, cuma günleri Anadolu masallarını işleyeceğiz dedik sizlerle. Bakın böyle bir afiş hazırladık size. Beğendiniz mi? Evet, hemen şu perdeyi çekeyim, biraz gölge olsun, daha güzel net olsun görüntümüz. Anadolu masalları çocuklar çok önemli. Bizim masallarımız, bizim dinlediğimiz, bizim annelerimizin, babalarımızın dinlediği, dedelerimizin anlattığı masalları sizlerle buluşturacağım. Bundan sonra cuma günleri. Çok önemli masal. Çocuklar, neden masallar bu kadar önemli? Çünkü sizlere sağlayacağı birçok katkı var. Bunların başında evet ilk günümüz olduğu için bunları anlatmak istiyorum velilerimize. İlk günümüz bu. Evet, hayal gücünü geliştirir masallar. Soru sormaya ve yaratıcı düşünmeye teşvik eder. Değerli veliler, masal deyip geçmeyin lütfen. Yetişkinler çocukların penceresinden de dünyayı görmeyi öğrenir. Farklı konulara ilgileri artar öğrencilerin. Yani araştırma ilgileri, araştırma duyguları artar ve problem çözme yeteneğini geliştirir. Neden? Çünkü masal içerisinde çocuk birçok problemle, yani karakterimiz birçok karakterle karşılaşıyor ve bunların problemleri çözmeye çalışırken gördüğü alternatifleri görüyor ve o da problem çözümle karşılaştığında ya bırakıp gitmiyor. Problem çözme becerisini de arttırıyor. Birçok olumlu değer, mesela dürüstlük, iyilik gibi masallar sayesinde çocuklara öğretilebilir. Kelime dağarcığını arttırır. Dikkat problemlerinin çözümündeki en büyük problemlerimizden biri çocukların şu anda dikkatle ilgili sıkıntı yaşıyor. Dikkat problemi yaşıyor birçok öğrencimiz. Dikkat probleminin çözümüne yardımcı oluyor masallar ve çok güzel bir söz var. Diyor ki masal dinlememiş çocuklar büyüdüklerinde kedi resmini bile cetvelle çizer. Çok önemli bir söz düşünenler için. Kedi resmini bile cetvelle çizer diyor. Evet çocuklar, biz sizlerle masal dinleyeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Sizlere faydası olacağını düşündüğüm masalları sizlerle buluşturacağım ve her masalın sonunda da sizlere sorular soracağım sevgili çocuklar. Her cuma masallarda sizlerle buluşacağız. Hep birlikte olacağız. Bir arada olacağız inşallah. Evet çocuklar, dediğim gibi 5 tane de soru gelecek masalın sonunda. Şimdi öğrencilerimiz, burada olanlar beğen butonuna basacağız. Dikte çalışması bundan sonra artık siz yapacaksınız çocuklar. Çünkü yeteri kadar dikte çalışması yaptığımızı düşünüyorum Selim'cim. Dikte çalışmalarını evde siz yapacaksınız. Çünkü dikte çalışması çok önemli. Biz bayağı bir alışkanlık haline gelmesi lazım. Yani ben bir kere yaptığım çalışmayı sene boyunca yapmıyorum. Mümkün olduğunca farklı şeyleri sizlere kazandırmaya çalışıyorum. Şimdi masal kültürüyle sizlerle birlikte olacağız sevgili öğrencilerim. Bugünkü masalımızın adı Ayşe Fatma Kuzular. Evet, bir Anadolu masalı. Anadolu'dan kopup gelen çok güzel bir masal. Şöyle bir kapağımız var çocuklar. Kapağımızı da göstereyim. Şöyle ekranda gayet görünüyordur diye düşünüyorum. Ayşe Fatma Kuzular masalını sizlerle birlikte bugün işleyeceğiz. Bütün ayarlamalarımızı yapalım. Kitabımız biraz büyük. Ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi masalımıza başlıyoruz. Sizden istediğim şey çok dikkatli bir şekilde izlemeniz, dinlemeniz. Evet, Asya da orada, Reşat diyor. Asya da burada diyor. Evet, afişimizin kapağında Asya var Reşat'cığım. Peki, hepinizin 23 Nisan bayramını tekrardan kutluyor ve masalımıza geçiyoruz. Bundan sonra direkt masala geçeceğimiz için çocuklar geç kalmayın lütfen. Dersimiz tahmini bakalım kaç dakika sürecek göreceğiz. Herhalde bir 15 dakika falan sürecek. Bugün belki 20 dakika olabilir. Masalımız başlıyor. Görselleri de çok güzel bir şekilde Anadolu masalları yapmış ve başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Uzak memleketlerin birinde bir koyun varmış. Bu koyunun Ayşe ve Fatma adlı iki tane kuzucuğu varmış. Bizim koyun her gün otlamaya gidermiş. Bütün gün bin bir çeşit ot yer, memelerini sütle doldururmuş. Akşam olup evine gelince Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar. Açın kapıyı da karnınızı doyurayım diye seslenirmiş. Ayşe ile Fatma da kapıyı açar, annelerini emerlermiş. Koyun yavrularına yabancıya kapıyı açmamalarını tembihlermiş. Meğer oralarda yaşayan bir de kurt varmış.
Bir gün gidip şu Ayşe ile Fatma'yı yiyeyim demiş ve evin önüne varmış. Sonra kalın sesiyle "Ayşe, Fatma, kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı karnınızı doyurayım" diye seslenmiş. Kuzular içeriden "Senin sesin kalın, sen bizim annemiz değilsin, kapıyı açamayız" demişler. Kurt gitmiş. Bir kümesten yumurta almış. Sesini inceltmek için yumurtayı bir çırpıda içmiş. Gelmiş yeniden kuzulara seslenmiş. "Ayşe, Fatma, kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı da karnınızı doyurayım." Kuzular bu sefer "Sesin ince ama ayaklarını göster bakalım, bizim annemiz misin" demişler. Kurt kapının aralığından ayaklarını göstermiş. Ayşe ile Fatma, "Bizim annemizin ayakları bembeyaz pamuk gibi. Senin ayakların kara. Sen bizim annemiz değilsin" demiş ve kapıyı açmamışlar. Kurt bu sefer değirmene gitmiş. Bir un çuvalına ayaklarını batırmış. Yeniden gelmiş. Kuzuların kapısına "Ayşe, Fatma, kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı karnınızı doyurayım" demiş incecik sesiyle. Kuzular "Ayaklarını göster" demişler. Kurt kapının aralığından ayaklarını uzatmış. Ayşe ile Fatma bakmışlar ki pamuk gibi bembeyaz ayaklar. Kurdu anneleri sanmış ve kapıyı açmışlar. Kapıyı açılır açılmaz kurt Ayşe ile Fatma ile hop yemiş. Akşam anneleri gelmiş. "Ayşe, Fatma, kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı karnınızı doyurayım" demiş ama içeriden ses yok. Tekrar seslenmiş. Kapı açılmamış. Anne koyun vurup kapıyı açmış. Bakmış ki Ayşe ile Fatma evde yok. Ortalık da dağınık. Bunu kurnaz kurt yapmıştır diye düşünmüş. Sokağa çıkıp kurdun izini sürmüş, izinden gitmiş. Bakmış ki kurt bir yerde sırt üstü yatmış. Yalanıp duruyor. Koyun, "Kurt kardeş" demiş. "Ayşe ile Fatma kayboldu. Akşam yemeğimi yalnız yemek istemiyorum. Sen gel de beraber yiyelim."
Kurdun canına minnet hemen kabul etmiş. Koyun eve dönüp bir kuyu kazmış. İçine odunları, çalıları yığıp yakmış. Sonra da kuyunun ağzını çalı çırpıyla örtmüş. Üstüne de bir minder koymuş. Akşam olunca kurt gelmiş. Koyun, "Kurt kardeş buyur buyur şu mindere otur" demiş. Kurt mindere oturur oturmaz hop kuyunun içerisinde düşmüş ve yanmaya başlamış. "Ah kulaklarım" demiş koyun. Kurt, koyun da ona "Ay kulaklarım der misin? Benim Ayşe'mi Fatma'mı yer misin?" diye karşılık vermiş. Kurt "Ay kollarım." Koyun "Ay kollarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin?" Kurt "Ah başım." Koyun "Ah başım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin?" Kurt "Ay bacaklarım." Koyun "Ay bacaklarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin?" Kurt "Ah gözlerim, ah kaşlarım" diye hoplayıp zıplayınca ağzından önce Ayşe sonra da Fatma fırlayıvermiş. Kuzucuklar annelerini görünce hoplaya zıplaya yanına gitmişler. Ateşten her yeri yanan kurt can havliyle ormanın derinliklerine doğru koşmuş ve bir daha da geri dönmemiş. Kurttan kurtulan kuzucuklar anneleriyle birlikte korkusuz ve mutlu bir yaşam sürmüşler. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin yani sizlerin, biri de kuzuların başına. Evet çocuklar, çok güzel bir masal işledik sizlerle şimdi ve masalımızla alakalı 5 tane soru soracağım sizlere ve bu 5 soruyu cevaplamanızı bekleyeceğim. Uzaktan Öğretmenim kanalında yeni gelen öğrencilerimiz için söyleyelim. Uzaktan Öğretmenim kanalında her cuma bundan sonra bir tane Anadolu masalı işleyeceğiz sizlerle ve çok güzel bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğin sonunda emin olun birçoğunuz birçok konuda kendini geliştirmiş olacak ve hazırsanız sorularımız gelsin. Ne dersiniz? Haydi bakalım çocuklar, sorular gelsin o zaman. Ve bakalım soruları kimler kimler doğru cevaplayabilecek. Evet, birinci sorumuz geliyor. Koyun yavrularına ne tembihlemiş? Sorumuz geldi, cevaplarımızı gönderiyoruz çocuklar. Koyun yavrularına ne tembihlemiş? Koyun yavrularına ne tembihlemiş çocuklar? Evden çıkarken ne tembihlemiş onlara?
Bravo. Çocuklar, sorularınızın cevabını yazarken önce isminizi yazın, sonra cevabınızın. Ben de isimlerinizi okuyabileyim. Yunus Emre, Poyraz, Alinda, aferin çocuklar. Selim, Miraç, Rana, Zeynep, Naz, Elif, Sena, Burak Tekçe, Musa, aferin çocuklar, masalı çok iyi dinlemişsiniz. Evet, harikasın Ali, harikasın Oruç. İkinci soruda ne tembihlemişti? Sakın başkasına kapıyı açmayın diye tembihlemişti. Peki kuzuları yemek isteyen kimmiş? Çok kolay bir soru geldi. Kuzuları yemek isteyen kimmiş acaba? Evet, aferin Şevval, Hacer, Kerem, Ezgi, Poyraz, Selim, İkra, Emir Hak'tan. Tabii ki de kuzuları yemek isteyen kötü niyetli kurtmuş. Peki ilk geldiğinde kurdu neden içeriye almamışlar? Yani kuzular neden kurdu ilk geldiğinde içeriye almamış? Cevaplar gelsin. Öykü, Simge, Asaf, Reşat, Mikail, Beren. Doğru cevabı gönderen öğrencilerimizden. Üçüncü soru şu çocuklar, ilk geldiğinde dedim kurdu neden içeriye almıyorlar? Neyden şüpheleniyorlar? Bravo Doruk. Harikasın Emir Ak'tan Nisa. Çok iyisiniz çocuklar. İlk geldiğinde kurdu içeriye almıyor. Çünkü sesinin çok kalın olduğunu söylüyor. Kurt da ne yapıyor? Gidip kümesten yumurtayı içiyor ve sesi inceliyordu değil mi? İşte masalın faydaları. Çocuklar şu anda bir televizyonda bir ekranda bir şey izlerken hiçbir şekilde düşünme ihtiyacı hissetmiyorlar ama masalı ve özellikle sonunda sorular sorulan masalları incelediğinde çok ama çok faydası oluyor. Her cuma masallara devam edeceğiz. Peki koyun yavrularını, kurt koyunun yavrularını yemiş. Peki koyun nasıl bir tuzak hazırlamış acaba?
Evet, cevaplar gelsin. Biraz cevabı uzun olabilir ama Elif Feyza üşenmeden cevabı çok güzel bir şekilde yazmış. Orhan, Ebrar, harikasınız çocuklar. Çok iyisiniz. Ali Kerem, İkra. Evet, koyun kurda nasıl bir tuzak kurmuş çocuklar? Sorumuz bu. Beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Ve çocuklar size bir tavsiye mutlaka, ama neyse bu tavsiyemi 5. sorudan sonra yapacağım. Çok önemli bir tavsiye. Koyun kurda nasıl bir tuzak hazırlamış? Tabii ki de derince bir kuyu kazmış. Kuyunun içerisine odunlar koymuş ve o kuyunun içerisine düşen kurt da yanmış. Peki kurdun ağzından önce hangisi fırlamış? Hangi çocuk fırlamış önce? Hadi bakalım çocuklar, kurt yanınca, gözü kaşı yanınca ağzından bir tane koyun kuzu fırlayıvermiş. İlk fırlayanı soruyorum çocuklar. Biraz zor soru olabilir bu. Evet çocuklar, Uzaktan Öğretmenim kanalında her cuma masal etkinliği yapacağız ve saat 21'de yine kitap okuma etkinliğimiz var. Geç kalmayalım. Biraz öğrencilerimiz geç kaldılar. Masalın başını kaçırırsanız sonundan hiçbir şey anlamazsınız çocuklar. Onun için özellikle cuma günleri ders başlamadan 2-3 dakika 5 dakika önce gelin. Mutlaka masalı kaçırmayın. Kaçırırsanız anlamazsınız. Kurdun ağzından önce kim fırlamış? Tabii ki de kurdun ağzından önce Ayşe fırlamıştı. Sonra da Fatma fırlamıştı çocuklar. Evet sevgili öğrencilerim, sizlerle birlikte her cuma 18.30'da masal etkinliği yapacağız ama bir şeyi unutmayın demiş diyeceğim sizlere. Ben de size bir şeyi tembihleyeceğim. Çocuklar, tembihlemek, metnimizde geçen tembihleme kelimesi öğüt verme, nasihat verme anlamındadır. Ben de sizlere bir nasihatle, bir tembihte bulunacağım. Çocuklar, kesinlikle hayatınız boyunca iyi şeyler yapmakla uğraşın. İnsanlara faydalı olmakla uğraşın. Eğer elinizden gelmiyorsa da İnsanlara iyi şeyler yapanlara destek olun. Biz de sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Güzel bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Masalların öğrenciler üzerine, ilkokul öğrenciler üzerine etkisini biliyoruz ve sizlerin bu güzelliklerden istifade etmeniz için böyle bir çalışma yapıyoruz. Sizlerden ricam değerli anneler, babalar, veliler. Lütfen, bilmiyorlar, kimse bilmiyor. Bizim de bunları duyuracak bir bütçe ayırmamıza mümkünatı yok. Sizden istediğimiz tek şey bunları duyurmanız. Facebook'ta, Instagram'da her cuma masal saatine ilkokul, ortaokul fark etmez bütün öğrencilerimiz katılabilir. Her cuma masallarla sizlerle buluşacağız. Acaba haftaya cuma hangi masalı yapacağız ve nasıl sorular soracağız? Bunu da haftaya göreceğiz. Çocuklar kendinize iyi bakın. Sizlerle bugün kitap okumada 21'de görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bunu asla unutmayın.